Koşuyor. Manito arıyor, manito. Yukarıya malzeme attıracak. Hadi bir asıl bakayım. Evet, görüldüğü gibi ustalarımız gayet güzel çalışmaktalar. Ellerinden gelen her şeyi yapmaktalar. Ve yel değirmenleri karşımızda. Böyle yapalım. Evet, görünebiliyor mu?
Gelip beni buldu. Kadere
Evet, bu da aşık garip.
Vay benim.
Sevgilisini unutmuş, buralara gelmiş.
8 aylık
Aslan parçası.
yavrumu aldı. Kardeşleri buna görmeden. 8 aylık körpe yavrum kaldı. Kardeşleri buna canımı dayanı. Bir alkış, bir alkış, bir alkış.
Gördüğü gibi her taraf.
Gönder Ahmet'e, hamur gönder.
Gönder Mehmet Ağa, gönder.
Yani iki torba, iki torba çıkarsanız da kalsanız olmaz mı?
Acayip rüzgar var ya.
İlle palet mi çıkacak yukarıya?
Abi akıl verme. Para ver, akıl verme, para ver.
Palet de şey.